Merhabalar. Kanalıma ve sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlerle diğer ismi buzluk böreği olan patatesli rulo börek tarifimi paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için ilk önce iç harcımızı hazırlayarak başlıyoruz. 1 adet orta boy kuru soğanımızı küçük küçük doğradıktan sonra pembeleşene kadar kavuruyoruz. Daha sonra patateslerimizi ekleyeceğiz. Patateslerimizi önceden haşlayıp soyup rendeliyoruz. Tarifimde 6-7 adet orta boy haşlanmış patates kullandım. Ekledikten sonra soğanımızla kavurmaya devam ediyoruz. Bu aşamada fazla görülmemiş 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 su bardağı sütümüzü ekledikten sonra püre kaşığımızla iyice patateslerimizi eziyoruz. Gördüğünüz gibi püremiz sütü iyice çekti. 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı karabiber ekledikten sonra püremizi karıştırmaya devam ediyoruz. Dilerseniz 1 çay kaşığı kırmızı biber de ekleyebilirsiniz. Baharatlarımızı da püremize iyice yediriyoruz. Böreğimizin sosu için yarım su bardağı sıvı yağımızın içerisine 1 tatlı kaşığı unumuzu ekledikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Bunu yufkalarımızın her katına süreceğiz. Sosumuzu yufkamızın her tarafına eşit gelecek şekilde ince bir tabaka halinde sürüp dört kenarından bu şekilde katlıyoruz. Hazırlamış olduğumuz iç harcını kaşık yardımıyla bu şekilde yufkamıza ince bir tabaka halinde sürüyoruz. İç harcımızla ilgili şunu da eklemiş olayım. Dilerseniz soğan kavurmayabilirsiniz. Çünkü soğan sevmeyenler olabiliyor. Veya iç harcımıza ek olarak peynir ekleyebilirsiniz. O da çok yakışıyor. Tabi bunlar isteğe bağlı olduğu için kendinize göre arzu ettiğiniz şekilde iç harcında değişiklikler yapabilirsiniz. Misafirlerime her şekliyle denedim. Yani patatesi haşladıktan sonra içerisine peynir ekledim. Soğan eklediğim oldu, soğan eklemediğim oldu. En beğenilen şekli bu olduğu için sizlere de bu şekilde sunmak istedim. İkinci yufkamızı da serdikten sonra sosumuzdan üzerine döküyoruz. Ve fırça yardımıyla her yerine bu sosumuzu eşit bir şekilde dağıtıyoruz.
Kullanmış olduğumuz bu sos böreğimizin daha güzel pişmesini sağlayacak. Her katının daha çıtır çıtır olmasını sağlayacak. Gerçekten çok güzel, nefis bir börek tarifi. Kolaylıkla yapabileceğiniz, buzluğa atıp dondurup dilediğiniz zaman misafirlerinize ikram edebileceğiniz bir börek. Bence mutlaka buzluğunuzda bu börekten bulundurmalısınız diyorum. Toplamda 4 yufka kullanacağız. Her yufkamıza aynı işlemi uyguladıktan sonra rulo şeklinde sarıp buzluğa koyacağız. Videomuzda zaten ben bütün ayrıntılarıyla göstereceğim. Gerçekten harika olacak. Üçüncü kat yufkamızı da açıyoruz. Yine aynı şekilde sosumuz ve daha sonrasında patatesli harcımızı koyup diğer katımıza geçiyoruz. Dördüncü ve son yufkamıza da aynı işlemleri uyguluyoruz. Gerçekten şekil olarak da çok farklı bir tarif. Özellikle ilk yiyenler o şekli nasıl verdiğinizi çok merak ediyor.
Ve bütün katlarımızı bitirdikten sonra böreğimizi güzelce rulo şeklinde sarıp ortadan ikiye bölüyoruz. Şimdi böreklerimizi güzelce sardıktan sonra buzluğa koyacağız. Buzlukta 4-5 saat dinlendikten sonra dilimleme işlemlerine geçeceğiz. Böreklerimizi daha kolay dilimleyebilmek için buzlukta mutlaka dinlendirmemiz gerekiyor. Böreklerimizi dilerseniz hemen pişirebilirsiniz veya daha önce belirttiğim gibi poşetlere tek sıra halinde dizdikten sonra dondurup istediğiniz zaman çıkartıp kolaylıkla pişirebilirsiniz. Bir yumurta sarısına bir tatlı kaşığı sıvı yağ ekledikten sonra güzelce karıştırıp bir fırça yardımıyla böreklerimizin üzerine sürüyoruz. Şunu da belirtmeden geçmeyeyim. Buzluyken çıkardığınızda bir yumurta sarısı yetmiyor. 2 yumurta sarısıyla bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip üzerlerine sürerseniz daha güzel olur. Önceden ısıttığımız 200 derecedeki fırınımızda üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Dilimleyip iç kısmını da sizlere göstereyim. Sosumuz sayesinde içi ve altı çok güzel bir şekilde pişiyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum ve yorumlarınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok sevinirim.